Bir uyansak iyi olacak. <laughs> yeni bir gün, yeni bir hayat. <laughs> Kalkayım. Arkadaşlar bugün ben asker olacağım arkadaşlar. Şaşırdınız değil mi? Her bebek asker oluyor. <laughs> İlk olarak bir banyo yiyelim. Çok heyecanlıyım. Babam dedi ki sen asker yapacağım dedi arkadaşlar. Bir yıkayalım. Günaydınlar olsun, günaydınlar olsun. Şurada duşa gireyim. Şu an size şaka gibi geliyor olabilir ama gerçekten de Herapa bebek bugün asker oluyor. Yani Herapa bebek bir asker olmadığı kalmıştı. Onu da bugün olacak. Allah su çok soğukmuş. Oy, üstümü giyineyim ve asker olayım isterseniz arkadaştır. Selamun aleyküm. Asker bebe Hero geldi arkadaştır. Yalnız yakıştı işte, ya vallahi yakıştı. Işte. babamın yanındayım. Babamı bu göstereyim ya. Ha video beğenmeyi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. Kapı çalıyor baba. Günaydın. Baba Oğlum, oğlum ne yapıyorsun be oğlum ya? Boy, oğlum ya, sen ne tatker olacaksın? Baba hadi bir de yeni asker evine götür Yeni bir tane yaptırdığın asker var ya baba. Hadi, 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 hadi kapı çalıyor. oğlum kim gelmiş? Bilmem kalk da bak hadi sana hediye aldım hadi. Baba bugün özel sana hediye aldım. Oğlum açıyorum oğlum çok heyecanlıyım oğlum. Aç baba. <gülüyor> <gülüyor> baba. Oğlum buraya gel. Ali, anne hadi anne, anne. Tamam bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Tamam bir şey yapmadım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Oğlum seni yakalatsam yandın oğlum. Gel yakalayabilirsen yakala beni. Burada askerlerim babi var. <laughs> Evin hemen gizli bölmesine girmeliyim. Orada kendimi saklayacak yer bulabilirim. İşte burası. Babamın gizli yaptığı yer. Aa yanlış tuşa bastım su akıyor. Bu tuş değil bu olması lazım. Bir dakika bir daha bastım. Evet işte burası. Beni burada asla bulamazsın. Tamamdır. Şuradan bir de paralar alalım. Daha önce acam bebek olmuştum. Asker bebek mi olamayacağım ben? İşte bu. <laughs> paraları saçıyoruz. Şuradan çıkayım ben? Aa kapı açıldı. Oğlum nasılsın oğlum? Baba nasıl buldun beni? Oğlum sana ceza her yeri süpüreceksin. Yapma be. Hadi ya. Oğlum bütün evi baştan sona temizle. Baba 10 saatte temizliyorum yetmedi mi? Oğlum daha bir 10 saat daha temizleyeceğim oğlum. 10 saat daha temizleyeceğim. Ya. Kollarım ağrıdı. Aa ev tertemiz oldu. Daha temizlemeyeyim. Oğlum tuvalete koş oğlum. Tuvalette ıslanmış, kirlenmiş. Ya. Burayı da silelim arkadaşlar. Bak ne yapıyorum? Bakın yeteneğime bakın. Her konuda yetenekli. Kapı çalıyor baba. Bak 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 hareketlere bak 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 hareketlere bak. Nasıl yetenekliyim? Her yerde, her konuda bak hareketlerime bak. Valla mütevazı olamayacağım arkadaşlar. Her konuda yetenekli her opa bebek coşuyor. Baba neredesin? Oğlum kıyafetimi giydim gidiyoruz oğlum. Vay. Asker bebek ve asker oğuz. Şimdi bizi yeni bir asker evine götürecek babam da bir kapıyı bakalım baba. O kapıdakiler kim baba? Oğlum bunlar benim arkadaşlarım oğlum korumalarımız falan. Bunlar evimizi koruyacak biz yokken. Vay. Abi hoş geldiniz buyurun. Abi canım abim diyor. Vay. Selamlar herkese. Oğlum içeri geçsinler. Abi içeri geçin babam içeri geçin diyor. Abi ev size emanet. Çok değerli eşyalar var. Aha adamın korumaları da var. Babamın dediği doğru çıktı. Buyurun oturun buraya. Biz gidiyoruz şimdi asker evine özel. Arkadaşlar babam beni bugün çok gizli özel bir asker evine götürecek. <laughs> heyecanlandım mı? Vallahi heyecanlandım ya. Hadi bakalım. Oğlum hiçbir yere dokunmuyorsun tamam mı? Tamam baba ne zaman nereye dokundum? Ne zaman ne, ne, ne zaman yaramazlık yaptım? Sadece uslu bir bebek olacağım bugün. Uslu bir asker bebek olacağım. Çünkü ben gerçekten profesyonel bir asker bebek olmak istiyorum. Bütün asker tekniklerini öğrenmek ve en iyi asker bebek olmak için ben hazırım. Oğlum tam sus oğlum sus. Baba niye polis merkezine geldik? Oğlum helikopterle gideceğiz. Vay ulaşamayacağımız bir yerde karadan yani. Ne kadar gizli işler çeviriyorum baba. Tepeye çıkıyoruz demek ki vay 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 neler dönüyor oyunda. Helikopteri bastım baba. Polis helikopteri mi? Oğlum polis helikopteri bize işte geçecek oğlum. Çalıştırdık mı? Çalıştırdık. Tamamdır yolculuğa başlayabiliriz. Tamam baba çakılma da. Ne kadar uzakta ki ya. Allah Allah. Allah heyecanlandım. Ee, nerede bu ev? Çok merak ettim doğrusu. Nereye gidiyoruz acaba? Oğlum sen şimdi çok konuşma. Dikkatimi dağıtma oğlum. Tamam baba. Bu arada helikopteri ben de kullanıyorum ama haberi yok tabii ki. Selamun aleyküm. Bugün de uçuyoruz helikopterle. Allah. Oğlum ne yaptık oğlum biz? Çakılacağız galiba baba. Bilmiyorum ki ne yaptığımızı. Ben bilmiyorum yani ne yaptığımız. Ee şu an düz düzgün gidiyoruz. Düz devam edeceğiz galiba. Peki nerede bu ev baba? Aman Allah'ım. Şurası mı? Oğlum buraya iniş yapmamız lazım. Sen de yardımcı ol. Tamam baba. Hızımı düşürüyorum. Aman Allah'ım bu nasıl bir ev böyle? Vay canına. Tam bir çılgınca doğrusu. Vay özel güvenlik önlemleri var kapıda. Oğlum yavaş inmemiz lazım. Oğlum yeni aldım oğlum inşallah başına bir şey gelmez evin. Tamam tamam panik yapmayalım. İndik bu bu. indik. Vay vay. Aa, bakayım ateş etme şeyi var düşmanlara. Baba nasıl bir şeydir bu böyle? Bu delikten aşağı mı iniyoruz? Oğlum atlayacağız oğlum. Atla sen bakayım. Ben de geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah Allah'ım yine kafamı çakıldım. Kafayı işte, çakıldım yine. Oğlum iyi misin? İyiyim baba. Ula evin içine zindan var. <laughs> Kötüleri kapatmak için tuvalet. Baba kapıyı niye kapatıyorsun? Oğlum sen azıcık dur burada başımın etini yedin. <laughs> baba. Al, Sağ ol, baba. Allah canı olsun ben sana yapacağım biliyorum. Oğlum bana çaka yapmadan önce düşünecektin. Gel buraya. Böyle şeyler yapma bak. Böyle şeyler yapma. Baba bunu şömine? Ha? yanıyor içinden yanıyor değişik. Vay. Vay. Oğlum kaç yaşındasın sen bırak onu. Bir dakika baba bu ne böyle? Vay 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 vay. Asker olduysa hepsini kullanma hakkımız yok mu bizim? Ben anlamadım ki bunlar nasıl askerliktir. Oğlum ne yapıyorsun evi tarıyorsun ya. Vay. Bilgisayarda varmış. Vay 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 vay. Roblox oynayacağım ben bilgisayarda. Oğlum sen de asker bebeksin ne Roblox'ta? Roblox'da oynarım asker bebek de olurum. Hepsi olurum yaparım yani. Sen bir işler çeviriyorsun burada tuşlar mışlar Bir geliyor biri geliyor biri geliyor. Konuşma bilmiyor diyor. Oğlum bu kim? Bilmiyorum baba evinde geziyor seni Ben nereden vereyim sen kimsin bakayım. İsim ver. Ağlıyor. Konuşma bilmiyor diyor üstünde. Nasıl isim verecek o zaman? Hmm. <laughs> i̇sim verdi dedim sana. İlk asker bebekle karşılaştın şu anda. Hero abi diyor. Düşman değil dostmuş bu. Tamam. Tamam. Üst kata geçtik arkadaşlar. Vay. Oğlum burası spor yerinde oğlum. Kastonman istiyorum. Baba nasıl olacak bu? Ki. Oğlum her gün burada spor yapacaksın tamam mı sabah akşam öğlen Ben asker bebek olmaktan vazgeçtim Oğlum yapacaksın Yo yo bana göre de değil bu galiba Bunlar bana göre de değil Ama nasıl yapıyorum bak 50 kilo iki tanesi 100 kilo Her türlü kaldırır Eren popi bebek Küçük olduğuna bakmayın yani Bobi bebek çok kaslıdır Özel güçlerimiz var bizim ya Bak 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 tek kolumu yapayım iki kolumu yapayım Oğlum onu yapma istersen Yok baba bize fark etmez ya. <laughs> bu ne dedi ya? <laughs> Peki burada ne varmış? Mikrodalga fırın varmış. Baba, bu evde bir şeyler var anlayamadım gizli bölmeler sanki. Şikillendim yani. Bu ne? Aa basınca açıldı. İçine düştüm bir şeyin. Baba burası neresi baba? Baba sen ne yaptın baba? Arkadaşlar evin içine tünel yapmış bu. Her yerden giriyorsunuz bir yerlerden çıkıyorsunuz kaybolum. Yarım saatte burada dolanıyorum ağlayacağım şimdi kapı çaldı evin galiba. Lan buradan buraya düşüyorum buradan oraya düşüyorum. Nasıl çıkacağım buradan? Lan bu bir tuzağa yapmış. Aha. Nereye çıktık biz ya? Aşağıya çıktım. Girdiğimiz yere çıktık abi. Allah bunu sevdir böyle. Üst kata geçik baba. Oğlum oraya girme çıkamazsın. Fark ettim zaten. Vay ders başlıyor. Asker eğitimimiz başlıyor arkadaşlar. Oldu herkes şimdi sıra sıra dursun. Nasılsınız? İyiyim baba sen nasılsın? Diğer arkadaşlarımız da geliyor. Onlar şu an ne yaptıklarını bilmiyorum, Şaşırdılar. İşte burası da arkadaşlar. Eğitim yerimiz. Dürbünümüz bile var. Babamı bakayım babamı görmeyeceğim. Ya. İşte babam. Şuradan bir üst kata daha çıkıyoruz. He, ha, ha, ben de ben arasına sıkıştım. Arada kaldım arada kaldım. Tamam en üst katta değil. Koptenin olduğu yer var. Peki o gizli tünel nereye bağlanıyor? Yani çatıldık ya. Oğlum orası hiçbir yere bağlanmıyor da. Ama bu buradan giriliyor bay. Bak böyle geçiyor bir yerlere acayip yerlere çıkıyor. Bu ne ne tarafa gideceğini şaşırıyorum. Vallahi gidiyorsun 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 arkadaşlar. Ve 3 tane yol çıkıyor. Sağ mı sol mu? Buradan gidiyorsun. Buradan da gidebilirsin. Aşağı düşüyorsun sonra. Böyle gidiyorsun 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 dönüyorsun. Gene gidiyorsun. Sonra tekrardan gidiyorsun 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 dönüyorsun. Gene gidiyorsun. Gidiyorsun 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 bu çıkıyor gene. Bunu buradan sen böyle gidiyorsun. Gidiyorsun, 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 Gene bu çıkıyor böyle. Sonra gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Dönüyorsun, gene bu çıkıyor. Nasıl ev yaptın sen böyle? Burada ne saklıyorsun? Oğlum ne bağırıyorsun? Bu ne ya? Bu nedir ya? Ben şimdi nereye çıktım? Gidiyorum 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 çıkıyorum şimdi kapan olduğu yerden çıkıyorum. Allah ben böyle görmedim ya. Hadi gidelik ya biz. Oğlum bugünlük yeter zaten. Tamam hadi evimize gidik ya. Aa oh, asker helikopteri oldu. Haydi baba, gidiyoruz. Arkadaşlar asker evimiz burasıydı ya. Nasıl valla çılgınca ha. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz de videoyu da beğenmeyi unutmayın. Asker evini beğendiyseniz videoya da like atın. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler tam buradakiler like atarsanız seviniriz. Şimdi buraya inelim mi? inelim mi? Oğlum inelim oğlum. Tamamdır indirek helikopteri. Böyle bir iş var mı ya? Burada içecekler var. Araba yanmış kapımızın önünde. Bir olaylar olmuş baba burada. Bir, bir şeyler dönmüş. Vallahi çılgın şeyler olmuş arkadaşlar. Tekrar biniyoruz gidiyoruz. Mahallemize doğru. Kaldırıyoruz helikopteri. Burayı özel korumalarımız koruyacak. Şimdi diğer evimize gidiyoruz. Şehirde çok sakin doğrusu. Nasıl kullanıyoruz baba var ya fena sürüyoruz he. Allah fena sürüyoruz. Nereye şimdi? Şuraya bilmemiz lazım. Oğlum nereye gidiyoruz? Bilmiyorum baba uzaya doğru gidiyoruz ha. Ters bir tuşa basıyorsun sen şu an. Baba çok tepeye çıktık. Atlayarken ise çok kötü şeyler olacak yoksa. Oğlum ben atlıyorum oğlum. Atla baba. Aa, aşağı atladı arkadaşlar. Ben de atlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar. Öldük. Geldik arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Bugün dönmedik arkadaşlar. Brookhaven'da bugün dönmedik. Ah oh, senin neden? Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Ne yaptım ben ya? Arkandan atladım. Atlıyorum dedin atladım ya. Burada bitirek videoyu ya. Oğlum bitir burada oğlum devam ederiz. Tamam arkadaşlar biz burada bitiriyoruz sonra devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bay bay.